Herkese merhaba dostlar. Şimdi Google'da gezerken bir haber gördüm. Bu konuyla ilgili asla video çekmeyecektim fakat dayanamadım. Çok hoşuma gitti video. Yani konu. Ben de çekmek istedim. Şimdi okuyayım bir dakika. E, ifadelerde Dilan Polat diyor ki benim para giriş çıkışlarıyla hiçbir alakam yok. Şirketin işleyişiyle hiçbir alakam yok. Ben sadece reklam yüzüyüm. Reklam yüzüyüm. Bütün giriş çıkışları, para işlerini Engin ve muhasebeci bakıyordu. Ben sadece reklam yüzüydüm falan demiş. Yani ne demek oluyor bu? Engin Polat Ketenpere'ye gelmiş. Vefa abi Ketenpere'ye getirdin bizi.
Ben bu dünyada hangi insanoğluna hata yaptım ya? Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Ketenpere'ye gelmiş Engin Polat. Engin Polat iyi çocuktu fakat bir kusuru vardı. Fazla güvenirdi. Ah, ah. Biz ne Ömerler gördük. En son Ketenpere'yi Şafak Sezer'de görmüştük. O da bir yamuk yapmıştı Şafak abimize. Şimdi Engin Polat'a bir yamuk geldi. Karısından geldi. Böyle şeyler insanı üzüyor. Fakat yani o sosyal medyadaki gereksiz yalan tavırlarını biz zaten biliyorduk. Yani ben biliyordum şahsen. Ben eminim beni izleyenler de biliyordu. Fakat bilmeyen arkadaşlar neyin ne olduğunu öğrenmiş oldu. O yüzden fazla kasmayacaksın. Gittiği kadar. Yani gereğinden fazla gördünüz. Sonuçlar bu. Şöyle başka bir haber var mı bakayım. Mesela iki yüz milyon lirayı mal satarak kazandık. Şirketler bazen battı tekrar. Ya boş. Boş muhabbet. Sıla Doğu, Sıla Doğu dediği kişi herhalde Dilan'ın kardeşi. Ben tanımıyorum bunları. Kim hiçbir bilgim yok. Sıla Doğu'nun ablası Dilan Polat gibi şirketlerin, şirketlerin reklam yüzü olduğunu söyleyerek benim hiçbir dahilim yok, ilişkim yok, adımıza şirketler açıldı dediği, o. Bunun adına şirketler açılmış. Bunun hiçbir şeyden haberi yokmuş. Mahkemede öğrenmiş. Bunu anlatmaya çalışıyor. Ulan bunların işi gücü yalan.
Hemen var ya. Yani bu şey gibi. Hani Ezel, Ezel de miydi? Ezel dizisinde işte herkes bir şeyler çaldı. İşte bir enayinin üstüne suçu salladılar ya. İşte bu o işte, anladın mı? Oradan bir şeyler kapın ya.
Ömer, Ömer o gece bana geldi. Bir yüzük uzattı. Meliha teyzeden almış.
Niye reddettin peki?
Ömer son zamanlarda askerden döndükten sonra başka bir adam olmuştu. Böyle, böyle bir acayip olmuştu. Çok kavga ediyordu. Korkuyordum ondan artık.
Eyşan.
Otur yerine.
Ben Sezgin Otel'de çalışıyorum. Hep işte kumarhane ile ilgili sorular soruyordu bana. Saat kaçta açılıyor? Kapıda kim var falan.
Eyşan yapma, ne yapıyorsun Eyşan?
Oturtun sanığı. Yoksa salondan çıkaracağım. Korkma kızım, bir şey yapamaz. Devam et.
Ulan. Düne kadar da TikTok'ta ben bunu izlemedim de işte keşfette karşıma çıkıyordu. TikTok'ta ağız yapıyordu. İşte ben içiyorum, param var bilmem ne. Cartçut diyordu. Şimdi geri vites. <clears throat> Hemen kaçmış. İşte bütün, bütün suçu Engin Polat'ın üstüne atıyorlar. Karısı da atıyor. Şey, e, kardeşi de atıyor. Ya aynı bir Ezel dizisi olmuş yani. Ezel'de ne olduysa Ezel'i izlemeyenler Dilan Polat'ın şu mahkeme olayını izlesin, anlar yani. Hemen hemen aynı şeyler ikisi de. <laughs> Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle boş haberleri uzatmayın. İşinize bakın, boş verin. Ee, yarın gün içinde bir tane video yükleyeceğim. Onu izlemeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın.
Niye?
Çünkü Ömer fazla iyiydi. Her şeye inanıyordu. Bana deli gibi aşıktı. Ömer tam kurbandı. Ömer'e ihanet etmek kolaydı.
Niye?
Çünkü Ömer deli gibi aşıktı bana. Ne desem inanırdı. Çünkü Ömer evlenecekti benimle. Çünkü Ömer alıp götürecekti beni.
Ömer'i her şeye rağmen bitmeyen, her şeye rağmen dinmeyen, her şeyden güçlü, ölümden bile güçlü aşkı öldürdü.